Sizlerle beraber Black Mesa oynayacağız. Ee, Black Mesa'nın hepimizin e, hayatında farklı bir yeri vardır. Tabii ki Black Mesa değil ama e, Half-Life'ın hepimiz için bir yeri vardır. Toplanıp hepimiz illaki Half-Life oynamaya gitmişizdir. Neyse, neden bu oyundan başlıyoruz? Ee, kanalın ilk videosu neden Black Mesa? Ee, Black Mesa, e, yani Half-Life oynasaydım aslında Half-Life oynayamaz mıydım? Oynardım. Ee, ancak günümüze uyarlanmış halini, biraz daha grafiklerinin iyileştirilmiş halini e, oynamak istedim. Kanalda ilk e, oynayacağımız videonun bu olmasını istedim. Kanalı e, henüz yeni açmış olmamıza rağmen e, uzunca e, bir süre video yükleyemedik. Yani yeni açtık ama bir sürede video yükleyemedik. Bazı ayarlamalar yüzünden e, yükleme yapmakta geciktim. E, ben kanal hakkında bilgi verirken e, biraz oyun yüklensin. E, sizlerle beraber kanalda R P G, e, F P S oyunları, multiplayer, single player ayrımı yapmaksızın hepsini oynamaya çalışacağım arkadaşlar. E, oyunlar, e, tamamen, yani kanal tamamen oyunlar üzerine olacak. Vlog e, veya harici e, paylaşımlar olmayacak. Evet, Black Mesa'nın ekranı geldi. E, biraz önce söylemiş miydim bilmiyorum ama Black Mesa tamamen fanları tarafından, Half-Life fanları tarafından oluşturulmuş bir e, oyun. Abi bu treni zaten çoğunuz hatırlıyorsunuzdur eminim. Ve gördüğünüz gibi grafikleri de gayet değiştirilmiş.
Good morning and welcome to the Black Mesa Transit System. This automated train is provided for the security and convenience of the Black Mesa Research Facility personnel.
Sanırım sesleri de değiştirmişler. Bu seslendiren kadın aynı değil.
The time is eight forty-seven A M Current topside temperature is ninety-three degrees, with an estimated high of one hundred and five.
Biraz grafikleri göstermeye çalışıyorum size arkadaşlar.
The Black Mesa compound is maintained at a pleasant sixty-eight degrees at all times.
Değişen yerleri görebilirsiniz diye. Sonra bu kısmı biraz hızlandırılmış olarak geçeceğim. Bu sağ sol hareketini yaptığımız zaman karakterin şey olduğunu da hissedebiliyorsunuz böyle. Ee, nasıl denir? Sallandığını da hissedebiliyorsunuz. Evet, yüklenme ekranı biraz uzun sürdü sanırım.
Hala bekliyoruz. Evet, geldi. Gördüğünüz gibi böyle grafiksel olarak iyileştirilmiş, hikayesinden e, ödün verilmediğini biliyorum.
This train is inbound from Level three dormitories to Sector C test labs and control facilities.
Hikayeden.
If your intended destination is a high security area beyond Sector C, you will need to return to the Central Transit Hub in Area nine and board a high se- Before exiting the train, be sure to check your area for personal belongings.
Evet arkadaşlar, bu kısmı biraz hızlı geçeceğim. Daha doğrusu keseyim. Tekrar gelelim oyunun başlangıcına geldiğim zaman. Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, burayı hatırlayacaksınız.
Thank you and have a very safe and productive day.
Aşağısı böyle siyah. Ve bizi personel arkadaş olduğumuz yerden çıkartacak. Sonra da oyuna başlayabileceğiz. Oyun alfa sürümünde olduğu için optimizasyon ayarları aslında kötü değil. Kötü değil ama e, çok da verimli değil aslında. E, biraz zorlayıcı.
Morning, Mister Freeman. Looks like you're running late.
Teşekkürler. Evet, çek. Şöyle bir şuralara bakalım. Oyunu ben ilk kez oynuyorum arkadaşlar.
You know, market's been pretty scarce around these parts.
O yüzden etrafı biraz da böyle gezerek tadını çıkararak
Guess his bar tab must have finally caught up with him.
oynayacağız. Sesler bayağı iyi aslında. Evet, bu hatırlayacaksınız bu kapıyı. Gördüğünüz gibi bayağı geliştirmişler. İçeriye girelim.
Aw, oh, man, you cut the ponytail.
Burada böyle bir şey olduğunu hatırlamıyorum ya. Ama sanırım yoktu. Aynen. Evet. Hmm, burası.
Hey, Mister Freeman. I had a bunch of messages for you, but we had a system crash about, I don't know, twenty minutes ago, and I'm still trying to find my files.
Evet, aradığımız şey bu. Böyle, bu biraz daha şuralardaydı sanırım.
Just one of those days, I guess.
Tek sıra halindeydi, böyle ovalimsi olmadığını hatırlıyorum.
They were also having some problems down in the test chamber, too, but I think that's all straightened out.
Birazcık değiştirmişler.
They told me to make sure you headed down there as soon as you got into your hazard suit.
Ben şuna basamıyor muyum ya? Basamadım. Gezelim. Zeminler.
Good morning, Doctor Freeman. Leak earlier, but the thermal protection system seems to be online now. Those T P S reports have gotten progressively worse.
You're living in the past.
That experiment is single-handedly responsible for inspiring
Sanırım buradan gidince gidip şey patlatalım mı? Şu.
Morning, champ.
Aynen. Hala patlatabiliyor muyuz bunu?
Hello. Good heavens!
Hmm.
What the hell?
Aa, burada bir adam oturuyordu.
<laughs> You think you can fix the vending machine too, college boy?
I'm to say
Gezelim biraz şöyle.
We will never hear the end.
İlk bakış olarak yapalım bu şeyi.
Yeah, you bet.
Why do we all have to wear these ridiculous ties?
Hmm, evet geldik kıyafetimizi alabileceğimiz yere. Burası bizim dolabımız. Kıyafeti aldıktan sonra. Burada Freeman'ın şeyleri vardı. Kitaplar vardı burada. Bu kitaplarda yanlış bilmiyorsam gerçek kitaplardı. Küvet ilginç. Gidelim kıyafeti alalım.
Welcome to the H E V Mark four Protective System.
Burada böyle şeyler var mıydı ya?
For use in hazardous environment conditions.
Bence yoktu ama.
Automatic medical systems engaging. High impact reactive armor activated.
Hmm, kıyafetin yapısı da değişmiş biraz.
Atmospheric contaminant sensors activated. Vital sign monitoring activated. Automatic medical systems engaged. Defensive weapon selection system activated. Munition level monitoring activated.
Ah, I remember my days in the hazardous environment suit.
Communications interface online. Have a very safe day.
Ve buralar biraz bakayım.
Excuse me, minor emergency.
Gerçekten her yeri detaylı olarak.
Don't panic, Harold.
Enter.
Don't panic.
Aa, first aid. Bunlar da değişmiş böyle. Grafikler cidden çok hoşuma gitti.
Uh, hello?
Half-Life'ı böyle oynamakta.
Hello? Could somebody get me some toilet paper?
<laughs> Arkadaşımız tuvalet kağıdı istiyor. Tuvalet kağıdı ben sana nereden bulayım yani? İçeriye girerken bulmadın mı?
Excuse me. Minor emergency.
Al sana. Ha, al bunu kullan. İçeriye giriyorsun. Tuvalet kağıdını almadan. Neyse. Şu kapıya da bakayım ya. Her yere bakalım böyle. Sonra ileriye. Ha, bu kapının sesi de önceden şey diyor. It's locked. No access. Evet arkadaşlar. Ee,
I hope things return to normal after this experiment.
Black Mesa'yı da sizlerle beraber seri halinde e, oynamaya devam edeceğiz.
Don't count on it. If anything, we'll just have more.
Haricinde farklı oyunları da çekmeye devam edeceğim. Umarım videoları beğenirsiniz.
Go right on through, sir.
Kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Daha farklı e, oyunlardan çekeceğim bir tane oyun da size söyleyeyim. Yarın Prospect çıkacak. E, yine Valve'nin oyunu.
Onu da yarın çıkartacaklar. Steam üzerinden satılıyordu. Onu da aldım. İndirir indirmez, açar açmaz oyunu sizler için bir ilk bakış videosu çekeceğim. Kanala yükleyeceğim. Ee, bu videomuz böyle kısa olacak. Ee, giriş ve tanışma adına ve birazcık da böyle eskileri görmek adına. Asansörler de bayağı şekil olmuş yani. Bunlar bayağı iyi. Ee, dediğim gibi görüşmek üzere arkadaşlar.